Teşekkür ederiz.
Zühre abla, siz de oturun lütfen.
Sağ olun beyim, biz içeride yedik.
Ablacığım lütfen.
Keti, otur sen de.
Tamam. Ay ne güzel kocaman bir aile olduk.
Biz hepinizin burada olmasını özellikle istedik. Son zamanlar çok kötü şeyler yaşadık. Çok üzdük, üzüldük. Birbirimizi kırdık. Öfkelendik. Ben de sizler gibi zaman zaman pes ettim. Ama dün öyle bir şey öğrendim ki tüm olumsuzlukları unutacak bir şey. Hayatın aydınlık tarafını yeniden hatırlatacak bir şey.
Vay be. Mehmet Bey. Ne güzel konuştunuz ya, şiir gibi oldu.
Abi çatlayacağız ya meraktan. Ne oldu?
Hala ve amca olmaya hazır mısınız?
Ne? Ana! Vallahi mı?
Ben hamileyim.
Ya ben hem hala hem de teyze oluyorum.
Abim. Tebrik ederim abi.
Çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Ya ben bir isim listesi yapmıştım. Onu alayım geleyim de. Yani öyle bir yapmıştım kendimce de. İster misiniz getireyim de isim bakalım oradan.
<laughs> Olur, Fatoş getir.
Tamam o zaman. Beyim, tekrar tebrik ederim ikiniz de.
Sağ ol Zühre. Keti.
Aman ben çok sevindim buna. Bence Alanur Hanım da çok sevinecek. Alanur Hanım.
Keti, sen bize çay koysana. Şöyle Asya'da güzel taze sıkılmış bir meyve suyu.
Tamam.
E hadi.
Hadi başlayalım.
Bal kaymak. Ben sadece bundan yemek istiyorum. Aşkım gel.
Tamam.
Beraber.
Zor bir süreç diyorsunuz yani.
Zor ve uzun bir süreç.
Diyelim girdik bu sürece. Kesin bir sonuç alır mıyız?
Kesin diye bir şey yok. Anne ve baba adaylarının belli kriterleri karşılıyor olması lazım. Yarı yolda vazgeçen de çok oluyor.
Anladım.
Aslı ya ben seninle gelecektim ama Mahmut aradı beni. Bir yere gitmemiz gerekiyormuş.
Tamam sen git. Ben kendim giderim. Zaten artık tek başıma değilim. Aşkım 2'de bak randevumuz var. Sakın unutmuyorsun, tamam mı? Çıkıyorum ben.
Unutur muyum hayatım? Nereye? Ben bırakırım seni.
Biraz yürüyeyim dedim ya. Yorulursam eğer taksiye binerim. Olmadı sen alırsın. Ararım yani.
Dikkat et.
Tamam. Unutma.
Ben de artık eve gideyim. Alanur Hanım zaten şey dedi, ev bırakma boş. Fazla bile kaldım burada. Tamam ben seni bırakırım, beraber gideriz. Tamam.
Keti teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Fatoş. Fatoş. Siz de bugün krevine gidin. Oranın güzel bir elden geçirilmesi gerekiyor. Anlaşılan daha sık gideceğiz oraya. Aslı çok sevdi o evi.
Tamam Mehmet Bey, hallederiz biz.
Ha bu arada güvenlik kamerası falan için gelecekler. 2 saate orada olurlar adamlar. Geç kalmayın olur mu?
Tamam, şimdi hemen hazırlanırız.
Şirkete mi?
Annemi ziyaret edeceğiz. Mina hadi.
Geldim.
Mina, program çok yoğun. Ben de gelmek isterdim.
Ben senin yerine öperim.
Hep böyle gülümserken göreyim seni olur mu?
Hadi kızım. Geç kalacağız.
Metin, öğrenebildin mi bir şeyler? Emin misin? Anladım. Tamam, yapacak bir şey yok o zaman. Sen ne yapman gerektiğini biliyorsun konuştuğumuz gibi. Tamam.
Aslı bugün herkese hamilelik haberini verdi.
Oo. Herkes öğrendi desene.
Çok iyi bir teyze olacağım ama. Bak görürsün.
Ona ne şüphe.
Biz nereye gidiyoruz Mahmut? Yani apar topar beni çıkardın.
Gidince görürsün karıcığım. Sürpriz.